Game of Thrones'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüzle. En son görev yap yapıyorduk ama görevimizi yarıda bıraktık. Ee, bırakmıştık çünkü gücümüz bayağı düşüktü. Gücümüzü yükseltmek için bugün e, yan görevleri yapacağız. Ama ondan önce sosyal medya hesaplarımı YouTube'un hakkında kısmında ve videolarımın açıklama kısmında linkleri mevcut. Buralardan katılarak bana destek olabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa yine buralardan e, yazarak bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. E, daha sonra arkadaşlar Melekler İttifakımıza alımlar devam ediyor. Gelmek isteyen dostlarım olursa e, oyundan yazabilirler. E, bizim için e, seviye vesaire önemli değil. Önemli olan muhabbet olsun. Hep beraber takılalım arkadaşlar. E, elli binmiş. Bura bir kalsın kardeşim. Şimdi e, en uzak burası. Burası. Buraya bir evet. Buraya bir gidelim. Buradan başlayalım. Yan görevlerimizi yapacağız mecburu. Ee, gücümüzü bir altmışın üstüne çıkarmamız lazım. Selamun aleyküm.
Uh, have you seen a boy round here?
Gogo. Bir sorun mu? Sorun olmaz olur mu? Tamam, onu bulacağım, merak etme. Evet. Tarlanın içinde eleman mı arıyoruz biz? İnceleniyor.
No sign of a struggle. Just left behind. The wheat's been parted.
Oğlum bunlar ne lan?
Trail leads away from the field. These farmers don't look right.
Aha, burada bir şey bulduk.
Something's wrong with them. Golden hair, red around his neck. That's the boy.
Bu nasıl bir çocuk lan?
Easy now. I'm not here for a fight.
Kardeşim sen savaşmaya gelmesen de bu hıyarlar. Oğlum bir de elindeki şeyi evirip çeviriyorsun lan. Oğlum bu ne lan?
Lan Dombik sen gitsene. Baban seni bekliyor kardeşim. Açık hava etkinliği. Hmm. Hugo'nun oğluyla tekrar konuş.
Erwin, your father's looking for you.
Selamünaleyküm Hugo'nun oğlu.
Come, you're going home.
Hadi seni eve götüreceğim. Kardo sen de çocuk değilsin ama yine de iyi, şimdiden iyi gidelim bir ya. Nasıl çocuk oğlum bu? Kocaman lan bu. <sighs> Şimdi eve giderken yolun yarısında yine saldıranlar olur.
My boy.
Oğlum neredeymiş? Bu da zehirlenmiş kardeş. Buğday tarlasına korkuluk yerleştir.
What did he use to make these things?
Evet.
Lead?
Oğlum her yer korkuluk lan zaten.
<sighs> There.
Güzel.
That's the last of them.
Hugo dayının yanına gidelim. Neyse eşeğe binecektim de vazgeçtim arkadaşlar. Şuradan şura birazcık koşalım da bacaklarımız açılsın. Geldim dayı.
Made short work of that, I see. You but
Halledeceğiz daha tabii, ne yapacağız? Aha, görevi hallettik. Güzel. İlk görevimizi hallettik arkadaşlar. Sıra şunda. Hadi git bakalım. Sen gide dur. Biz de şunları bir alalım. Bu arada arkadaşlar on bir kişi olmamız lazım. Evet, on bir kişiyiz. Gelmek isteyen dostlarım olursa bekliyorum. Hep beraber takılırız arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle alalım. Ya kardeşim Allah'ını seviyorsan ya. Sen tamam sal, ben ben götürürüm ya.
yüzde kırk altı X P'miz olmuş. İyi X P veriyor.
What happened here?
Ne oldu burada? Tüccarın söylediği yöne doğru git. Okey. Yeni F vardı sanki.
Leave the cart and walk away.
Arabayı bırakıp buradan uzaklaşın. Oğlum adamlar.
We must gather.
O zaman ölün kardeşim. Hiç uğraşamam size. Yani bizdeki de mantıksız. Adamlar zombi oluyor. Biz de adama aracı bırakın gidin diyoruz. Keşke şunlar da X P verse var ya, ne güzel olur ya. kırk altı dokuz verecek mi? Yo, vermiyor abi, vermiyor. Saçmalık yani, başka bir şey değil.
Left me no choice. Not of trouble for a cart full of herbs. This one's still in one piece.
Bir kutu taşımadığımız eksikti, onu da yaptık ya, helal olsun. Oğlum ne yapıyorsun ya? Götür şu kutuyu. Ölümcül teslimat. Hiç ölümcüle benzemiyor ama. Al sana kutu.
Here's your crate. Now my
Bir kutu daha mı alacağız? Ya arkadaş direkt araba... O. Arabayı tokatlamışlar abi. Amanın.
Mother's mercy.
Annenin kehaneti.
It's gone.
Merhameti aşkına gitmiş.
All of it.
someone knew what they were after.
Bunu yok olan hedefi önceden belliymiş. Burada bekle.
Wait here.
E, göz atma ile atalım. Oo, şurada bal var.
Drag marks, heading into that canyon.
Bal var. Tam kanyona da gider. Şu balı bir alayım da kardeşim. Bal önemli. Şu da önemli gibi. Ahududuymuş, neyse. Yine de bir şeylere yarıyor ya. Evet, kanyona doğru gidiyoruz.
Not the first traders they've robbed, looks like.
Ya hak deyip. Aha, gördüm sizi dostum.
Ah, what's this then? Them Dornish twats send you? If there's no wine, may as well have some fun.
Hop.
Pay for that!
Güzel.
Now you've done it.
Kanka sizin eleman nerede? Baş adam. Hepinizi toplayalım ya. Problem değil. Hepinize savaşabilirim.
Oh, that bleeding hurt!
Aha. Ya arkadaşım. Oh shit. Hayır, öldürsem de X P vermiyor yani. Bir mantığı yok ki. Selam abla.
Not so brave now, are you? Now you've done it! Pay for that! Oh, gutless little prick!
Çek kardeşim şunun ağzına. Güzel. Merhaba gençler. Ah!
Hand over the venom.
Zehri verin hemen. Demek zehri.
Ready for a rest, are you?
Güzel. Allah Allah. Bunlar bayağı bir basit öldüler. Ha, burada zehir.
Empty. But the venom's here somewhere.
Boş. Ama zehir buralarda bir yerde. Şimdi burada.
Loot's hidden behind a crate, then. Basilisk venom drives men mad. Can't just leave it.
Tamam, budur o zaman.
Hmm. Maester had his sellswords digging something.
Üstad kral askerlerini bir yerleri kazdırmış. Burası olabilir diyor. Gizli herdiyeyi bul mu? Kardeşim gizli herdiyeyi bul. Gel de bul. Burada değil abi. O kadar da gizli bir yer olacağını düşünmüyorum ama. Ha, buldum. Buldum kardeş.
Here. This has to be it.
Ha, burası.
The Maester had big plans for this place.
Allah Allah. Ha, tamam. Ben de yakacağız zannettim de.
Venom's all here. Can't leave the rest. Too dangerous in the wrong hands.
Yakalım bakalım. Bunu da yakalım. Sal kardeş.
Kankacığım ben yoluma gideceğim ya. Hemen yavaşlıyorsun. Hadi be abi. Buraya yaklaşınca niye yavaşlıyorsun onu da anlamış değilim ya. Geldim geldim.
You're back!
Geri dönmüşsünüz.
I.
Ne yapacaktık? Kendimizi mi öldürecektik? Evet, ölümcül teslimat görevimizi de bitirdik arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir bakalım. O yüzde elli birde X P'miz olmuş. Ee, şuradaki üç tane görevi de arkadaşlar ee, bir ayrı bir video yaparız diye düşünüyorum. Burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.